Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen arazilerden hangisi jeolojik olarak günümüze daha yakın zamanda oluşmuştur? Değerli arkadaşlar, buraya baktığımızda Huron kıvrımları var burada. 2, 3, 5 numara. Bunlar Huron kıvrımları, yani ta Prekambriyen zamanda eski kıta çekirdeklerinde oluşuyor. Yani en eski zaman budur burada. Baktığımızda Kaledonyen kıvrımları var arkadaşlar. Kaledonyen'i vermemiş burada ama Hersinyen kıvrımları, bakın 4 numarada Hersinyen'i görüyoruz burada. Ve günümüze en yakın kıvrımlar Alp kıvrımlarıdır. Ve Alp kıvrımları da 1 numarada görüyoruz. Yani günümüze en yakın zamanda oluşmuş, yani 3. jeolojik zaman dediğimiz tersiyer zamanda oluşmuş kıvrımlar 1 numaradaki Alp kıvrımlarıyla gösterilmiştir. Cevabımız A seçeneği. Volkanik faaliyetlerin görüldüğü bölgelerde katılaşım kayaçlara karşılaşma oranı yüksektir. Buna göre Türkiye arazisinin oluşum sürecinde etkili olan iç kuvvetler dikkate alındığında haritada numaralandırılarak gösterilen bölgelerden hangisinde katılaşım kayaçlarının daha yaygın olduğu söylenir? Katılaşım kayaçları neredeymiş hocam? Volkanik faaliyetlerin olduğu yerde. Türkiye'de volkanik faaliyetler nerelerde? Bakın Tuz Gölü'nü görüyorsunuz. Şurası Tuz Gölü. Tuz Gölü'nün hemen yanında burada bir volkanik dağ silsilesi var. Van Gölü'nün hemen yanında şurada bir volkanik dağ silsilesi var arkadaşlar. Yani 4 numaranın bulunduğu yerde yaklaşık olarak Ağrı Dağı'nı görüyoruz. Yine Güneydoğu Anadolu'da bir tane volkanik dağımız var. Karaca Dağı. Yine Manisa'da arkadaşlar Kula Dağı. Bir de Bursa Uludağ Dağı'nı Uludağ görüyoruz burada. Buralarda ne varmış? Volkanik faaliyetler yaygınmış. Burada 4 numara olacak cevabımız. Aşağıda bazı volkanik şekillerin tanımları verilmiştir. Aşağıda volkanik şekillerden hangisi bulunmamaktadır? Bakalım. Volkanik patlamalar sonucunda çıkan materyallerin üst üste birikmesiyle oluşan yeryüzü şeklidir demiş. Özellikle baktığımız zaman buradaki patlamalar sonucunda koni, yani volkan konisi oluşuyor. Yeni bir patlama ya da çökme sonucu kraterlerin genişlemesiyle oluşan çanaktır. Kraterlerden daha büyük olan kaldera arkadaşlar kraterlerin genişlemesiyle oluşur. Magmadan çıkan lavlar bazen çok geniş alan kaplamakta ve lav düzlükleri oluşturmaktadır. Bu düzlüklerin akarsular tarafından aşındırılması sonucu oluşan yeryüzü şekillerine lav platosu yani volkanik plato deriz. Magmanın yer kabuğunun derinliklerinde yavaş yavaş katılaşmasıyla oluşan üst kısmı kubbe biçiminde, alt kısmı geniş olan kütlelerdir. Çoğunlukla dağların temellerini oluşturur. Bunlar da arkadaşlar batolit kütlesidir diyeceğiz. Burada bize verilmeyen sildir. Sil yatay bir şekilde tabakaları ne yapıyor? Kesiyordu. Bir de bizim dike'ımız vardı. Dike da dikey bir şekilde tabakaları kesiyordu. Cevabımız B seçeneği.
Ülkemiz en etkili orojenik hareket ülkemizde Alp orojenezi döneminde meydana gelmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dağ oluşum hareketlerinden, özelliklerinden birisi değildir demiş. Bakalım. İkinci jeolojik zamanda başlayıp üçüncü jeolojik zaman sonlarına kadar devam etmiştir. Arkadaşlar buraya baktığımızda Alp orojenezi ikinci jeolojik zamanda değil, üçüncü jeolojik zamanın sonunda başlayıp 4'te devam ediyor. Yani burada A seçeneği yanlış. Ülkemiz en etkili orojenik hareket ülkemizde Alp orojenezi döneminde meydana gelmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dağ oluşum hareketinin özelliklerinden birisi değildir? İkinci jeolojik zamanın sonlarında başlıyor, zamanda başlıyor burada. Üçüncü jeolojik zamanın sonlarına kadar devam ediyor. Doğrudur. Özellikle daha çok üçüncü jeolojik zamanda etkisini gösteriyor. Alp orojenezi, Lavrasya ve Gondwana kıtalarının sıkıştırması sonucu Tetis Denizi'nde biriken tortulların su yüzeye çıkmasıyla başlamıştır. Kesinlikle doğru. İkinci jeolojik zamanda Tetis Denizi vardı. Ama bu Tetis Denizi Gondwana ve Lavrasya kıtalarının sıkıştırması sonucunda ne yapıyordu? Tortullar su yüzeyine çıkıyordu. Bu oluşum hareketi sonucunda Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar, evet ülkemizdeki Kuzey Anadolu Dağları ve Toros Dağları orojenez sonucunda, Alp orojenez sonucunda oluşmuştur. Bu dönemde Doğu Anadolu Arabistan levhasının kuzeye hareket etmesiyle sıkışarak yükselmiş, sıkışıp yükselen bu alanda yer kabuğu parçalanmış ve yer yer çöküntüler meydana gelmiştir. Kesinlikle doğru arkadaşlar burada. Bu da doğrudur. Gerilmeye maruz kalan Batı Anadolu'da sert tabakaların kırılmasıyla kırık dağlar, çöken alanlarda ise çöküntü olanlar oluşmuştur. Çöküntü alanlarında Çukurova, Bafra, Çarşamba arkadaşlar. Çukurova, Bafra, Çarşamba bir delta ovasıdır. Eğer bize Bakırçay, Gediz deseydi olurdu. Bunlar kırıklı yapıda Batı Anadolu'da Ege'deydi. Ama Çukurova, Bafra ve Çarşamba, özellikle Çukurova Akdeniz'de, Bafra, Çarşamba Karadeniz'dedir. Ülkemizde Akdeniz ve Karadeniz'de kırılmayla oluşmuş yerler yoktur. Akdeniz'de sadece Hatay'da var, Amanos Dağları'nda. Bu Ege bölgesinde olması lazım. Yüksekte kalan yerler ise Toros Dağları demiş. Bunlar kırılmayla değil, kıvrılmayla oluşur zaten arkadaşlar Toros Dağları. Yani E şıkkı tamamıyla yanlış. Cevap E şıkkı. Aşağıda yan basınçların etkisinde kalarak kıvrılmış bir zeminde neyi görüyoruz arkadaşlar biz arazide? Antiklinal, senklinal sistemini görüyoruz. Diyor ki hangileri antiklinal oluşumuna örnek verilemez? Yani şöyle düşünün, hangisi kıvrımlı dağlara örnek verilmez? Toros Dağları kıvrılmayla oluşmuştur. Kuzey Anadolu Dağları kıvrılmayla oluşmuştur. Bu iki dağımız kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Menteşe Dağları kırılma sonucunda, Ağrı Dağı volkanizma sonucunda. Yani 3 ve 4 numara volkanizma ve kırılma sonucunda oluşmuş, kıvrılma değil. O yüzden antiklinal örnek verilmez. Cevabımız E seçeneği.
Depremler sonucunda yer kabuğunun bölümleri fay olarak tanımlanan kırıklar boyunca yatay veya dikey yönde yer değiştirmektedir. Fay bölgeleri deprem bakımından birinci derecede tehlike alanlarıdır ve faylar birbirinden farklı tiptedir demiş. 3 tane fay tipimiz var burada. Hangisi doğru eşleştirilmiştir? Bakın değerli arkadaşlar, fay tipinde şunu görün. Burası normal bir tabaka. Normal bir tabaka üzerinde diğer tabaka yükseliyorsa demek ki bu ters fay. Normalde alçalması lazım. Bakın mesela 3 numarada ne yapmış? Alçalmış burası. Alçalıyorsa normal fay, yükseliyorsa ters faydır. O zaman 1 numaraya bakıyorum. 1 numara ters fay. Baktığımda 2 numara zaten birbirini kestiği için yanal yanal atımlı fay ve 3 numarada normal fay. Cevabımız ne olacaktır? D seçeneği olacaktır arkadaşlar. Aşağıda bir iç kuvvetin oluşum süreci gösterilmiştir. Buna göre bu iç kuvvetin ülkemizde meydana getirdiği oluşumlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Arkadaşlar bu iç kuvvetimiz regresyon, transgresyon. Regresyon deniz gerilemesi, transgresyon deniz ilerlemesi. Bunlar neye bağlı oluşurdu? Epirojeneze. Yani epirojeneze bağlı alçalma, yükselme, çökme ifadesi bize epirojenezi verir. Ege Denizi'nin oluşumu. Ege Denizi 3. jeolojik zamanda karaydı. Ama 4. jeolojik zamanda Ege karasının çökmesi yani epirojenezle oluşmuştur. Doğru. Anadolu Yarımadası'nın yükselmesi epirojenez, Ergene Havzası'nın çökmesi epirojenez, Marmara'da sıcak su kaynaklarının oluşması. Sıcak su kaynakları fay hatlarına bağlı olarak oluşur. Bu epirojenez değil, deprem hatları ile ilgilidir. İstanbul Çanakkale Boğazı'nın oluşumu da tıpkı epirojenezdir. Mesela Türkiye'de platoların yaygın olması da epirojenik faaliyetler olarak açıklanır. Cevabımız D seçeneği. Yeryüzünde depremlerin yoğunlaştığı 3 ana kuşak bulunmaktadır. Bu kuşaklar levha sınırlarında büyük ölçüde, büyük oranda ne yapar? Örtüşür demiş. Aşağıda haritada bu deprem kuşakları gösterilmiştir. Aşağıdaki verilen ülkelerden hangisi Pasifik deprem kuşağında yer almaz? Hocam Pasifik deprem kuşağı neresiydi? Bakın hatta kalemin boyutunu da şöyle birazcık büyüteyim. Bakın şurayı gördünüz. Buradan geldiniz. Japonya var, Filipinler var, Endonezya var ve Yeni Zelanda. Bak kimi söyledik? Japonya'yı söyledik. Gitti Japonya. Filipinleri söyledik burada. Gitti. Devam ediyorum ve burada geliyorum. Bakın neresi burası? Amerika kıtası. Amerika kıtasından geldim. Kanada, ABD, Meksika. Bakın Meksika da gitti burada. Devam edelim. Yine Orta Amerika'ya geldim. Peru, Şili ülkeleri var. Şili de burada gitti. Yani burada cevabımız ne olacaktır? İzlanda olacaktır. Peki hocam İzlanda hangi deprem kuşağında? İzlanda şuradaki Atlas Okyanusu sırtında yer alıyor arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği.
Türkiye'nin bulunduğu yer kabuğu tabakası hareket halinde magmanın etkisiyle alçalma, yükselme ve kırılmaya uğramıştır. 3. jeolojik zamanın ortalarından itibaren tektonik hareketlerin etkili olduğu ülkemizde Anadolu'nun büyük bölümü kara halini almıştır. Ve daha sonra dış kuvvetler tarafından aşındırılarak hafifleyen bu kara parçası 3. jeolojik zamanın sonlarına doğru epirojenezle yükselmeye başlamıştır. Buna göre bu dönemdeki yükselmeyi kanıtlayan özelliklerin başında gelir. Bakalım. Farklı bölgelerde değişik kayaçların rastlanması. Hayır, değişik kayaçlar arkadaşlar tamamen neyle alakalı? Oradaki dağlık arazi, volkanizma, fay hattı hepsiyle alakalıdır. Volkanik faaliyetlerin görülmemesi. Hayır, epirojenezle alakalı değil. İklim ve bitki örtüsü. Hayır. Üç tarafı denizlere çevrili. Hayır. Epirojenez deyince 3 kelime gelsin aklınıza. Alçalma, yükselme, çökme. Türkiye arazisi ortalama yükseltisinin ki yükseldiği için ortalama yükseltisi fazla, 1000 metreden fazla olması ve platoların geniş yer kaplaması Anadolu'nun tamamının yükseldiğini gösterir ve platoluk alanların yaygın olduğunu gösterir. O yüzden cevabımız A seçeneği. Aşağıda belli oluşumlar verilmiştir. Ria kıyı tipi oluşumu, kıyılarda seki ve taraç oluşumu, yüksek platoların oluşumu, yüksek alanlarda denizel fosillere rastlanması hangisiyle ilişkilendirilir? Arkadaşlar Ria kıyı tipi alçalmaya bağlı olarak, çökmeye bağlı olarak oluşur. Seki taraça şu şekilde çökmeye bağlı basamaklar oluşur. İşte biz buna seki taraça deriz. Yüksek platoların oluşumu, bu da yükselmeye bağlı olarak oluşur. Bakın ne anlatmak istiyorum? Alçalma, yükselme, çökme ifadesini görürsek nereye gideceğiz? Tabii ki de epirojeneze gideceğiz. Buradaki oluşumların hepsi epirojenezdir. Seizma deprem demek. Orojenez dağ oluşumu, volkanizma akarsu aşındırması zaten aynı şey. Cevap A seçeneği.